Parti binasında açıklamalarda bulunan Saadet Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Sarıca, Alanya'ya ayrılan 509 milyonluk bütçenin uygulanabilirliğinin en büyük takipçisi olacağız. Bu bütçede genel kamu hizmetleri için faizi ödenecek rakam 3 milyon 25 bin lira. Sağlık hizmetleri için ödeyeceği faiz miktarı 500 bin lira. Keşke Alanya Belediyesi kendi öz kaynaklarıyla gelirlerini artırmış olsaydı, gereksiz yatırımları durdurmuş olsaydı da bu faizleri ödemek durumunda kalmasaydı eleştirisinde bulundu.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde belediyelerin 2021 yılı bütçesi oylandı. Alanya Belediyesi 509 milyon liralık bütçesiyle Antalya'nın 2021'de en büyük bütçesine sahip belediyesi olmuştur. 2021 yılı bütçesi Antalya'mıza ve Alanya'mıza hayırlı olsun. Gelir ve giderini eşitleyerek denk bütçe yapan Alanya Belediye Başkanımız Adem Murat Yücel'i tebrik ediyoruz. Bu 509 milyonluk bütçenin uygulanabilirliğinin en yakın takipçisi olacağız. Bu bütçede genel kamu hizmetleri için faizi ödenecek rakam 3 milyon 25 bin lira. Sağlık hizmetleri için ödeyeceği faiz miktarı ise 500 bin liradır. Keşke Alanya Belediye'miz kendi öz kaynakları ile gelirlerini arttırmış olsaydı, gereksiz yatırımları durdurmuş olsaydı da bu faizleri ödemek durumunda kalmasaydı.
Sarıca, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin tıpkı Menderes Türel döneminde olduğu gibi Muhittin Böcek döneminde de borçlanmaya devam ettiğini iddia ederek bu yönde eleştiride bulundu.
Diğer taraftan Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin 2021 bütçesine baktığımızda gelirleri 2 milyar 427 milyon 500 bin lira iken giderleri 2 milyar 950 milyon lira olduğunu görüyoruz. Bu durumda bütçe 522 milyon lira açık vermiş. Ayrıca 2021 yılında faizi ödeyeceği rakam ise 210 milyon liradır. Bu 522 milyonluk bütçe açığının 200 milyon lirasını iç borçlanmayla, yani 80 milyon lirasını İller Bankası'ndan, 120 milyon lirasını da diğer bankalardan borçlanarak karşılayacak. Geri kalan 322 milyon lirasını da dış borç alarak kapatacak maalesef. Önceki belediye başkanımız Menderes Türel zamanındaki belediyenin borçlanması Muhittin Başkan döneminde de devam ettiğini üzülerek görmekteyiz.
Koronavirüs salgını süreci birçok meslek grubu ve insanı mağdur ettiğini dile getiren Sarıca, okullar kapandı, servis şoförleri aniden işsiz kaldı. Kafeler kapatıldı, restoranlar paket servisi yapacak diyorsunuz. Siz bu kararlardan etkilenen esnafın, sanayicinin iş yerleriyle ilgili ekonomik tedbirleri ortaya koymak mecburiyetindesiniz diye hükümete hem eleştiri hem tavsiyede bulundu.
İse kulaklarını kapıyor, duymuyor. Koronavirüs salgını birçok meslek grubu insanımızı mağdur etmiştir. Okullar kapandı, servis şoförleri aniden işsiz bırakıldı, kafeler kapatıldı, restoranlar paket servisi yapacak diyorsunuz. Siz bu kararlardan etkilenen esnafın, sanayicinin iş yerleri ile ilgili ekonomik tedbirleri ortaya koymak mecburiyetindesiniz.